İbret verici hikayelerle dolu bir yudum hikaye için Merhaba Yeni Gün.
Bir zamanlar Uzak Doğu'da artık yaşlandığını ve yerine geçecek birini seçmesi gerektiğini düşünen bir imparator varmış. Yardımcılarından ya da çocuklarından birini seçmek yerine kendi yerine geçecek kişiyi değişik bir yolla seçmeye karar vermiş. Bir gün ülkesindeki bütün gençleri çağırmış, etrafına toplamış ve artık tahttan inip yeni bir imparator seçme vaktim geldi demiş. Sizlerden birini seçmeye karar verdim. Gençler şaşırmışlar ancak o sürdürmüş konuşmasını. Bugün hepinize birer tohum vereceğim. Bir tek tohum. Ama bu çok özel bir tohum. Evlerinize gidip onu ekmenizi, sulayıp büyütmenizi istiyorum. Tam bir yıl sonra büyüttüğünüz o tohumla buraya geleceksiniz. Sizi yetiştirdiğiniz o tohuma göre değerlendirip birinizi imparator yapacağım. Gençler arasında Link adında bir delikanlı varmış. O da diğerleri gibi tohumunu almış, evinin yolunu tutmuş. Eve gidip heyecanla olayı annesine aktarmış. Annesi bir saksı ve biraz toprak bulup onun tohumu ekmesine yardım etmiş. Sonra birlikte dikkatlice sulamışlar. Her gün sulayıp büyümesini bekliyorlarmış. Yaklaşık 3 hafta sonra diğer gençler tohumlarının ne kadar büyüdüğünü anlatırlarken Link hayretle kendi tohumunda hiçbir değişiklik olmadığını görüyormuş. 3 hafta, 4 hafta, 5 hafta geçmiş, hala bir şey yokmuş. Diğerleri yetişen bitkilerinden söz ederken Link çok üzülüyormuş durumuna. İmparatorun onu beceriksiz sanmasından çok endişeleniyormuş ancak arkadaşlarına hiçbir şey demiyor, sabırla beklemeye devam ediyormuş. Sonunda bir yıl bitmiş ve bütün gençler bitkilerini imparatorun huzuruna getirmişler. Link annesine boş saksıyı götüremeyeceğini söyleyince annesi ona cesaret verip saksısını götürüp dürüst bir şekilde olanları imparatora anlatmasını istemiş. Link annesinin sözünü tutmuş ve boş saksıyla saraya gitmiş. Saraya varınca gördüğü bitkilerin güzellikleri karşısında da şaşırmış. Sonra imparator gelmiş ve bütün gençleri selamlamış. Link arkada bir yerlere saklanmaya çalışıyormuş. Ne büyük bitkiler, çiçekler ve ağaçlar yetiştirmişsiniz. Bugün biriniz imparator olacak demiş imparator. Aniden arkada elinde boş saksısıyla Ling'i fark etmiş. Hemen muhafızlarına onu öne getirmelerini emretmiş. Link çok korkmuş, sanırım beceriksizliğimden dolayı beni öldürtecek diye düşünmüş.
Ling öne geldiğinde imparator adını sormuş. Adım Ling demiş. Bütün gençler gülüşüp onunla alay etmeye başlamışlar. İmparator elini kaldırmış, susturmuş onları. Ling'e bakıp kalabalığa doğru dönmüş. Yeni imparatorunuzu selamlayın. Adı Ling demiş. Ling inanamamış duruma. Çünkü tohumunu bile yetiştirememiş. Nasıl imparator olurmuş ki? İmparator devam etmiş. Bir yıl önce burada herkese bir tohum verdim. Siz ekip sulayıp bir yıl sonra getirecektiniz. Ama hepinize kaynamış tohum vermiştim. Asla büyüyemeyecek olan kaynamış tohumlar. Ancak Ling'in dışında herkes ağaçlar, bitkiler ve çiçekler getirdi bana. Çünkü tohumun büyümediğini fark edince hepiniz onu bir başka tohumla değiştirdiniz. Oysa sadece Ling içinde benim verdiğim tohum olan boş saksıyı getirme cesaret ve dürüstlüğünü gösterdi. Onun için yeni imparatorunuz o olacak demiş.